Yeni bir mecraya hep ihtiyaç var.
Çünkü söyleyecek çok sözümüz var.
Öyle bir mecra olsun ki
her koşulda sosyal adaleti başa yazsın.
Sosyal cinayetlerin peşini bırakmasın.
Doğadan yana dursun.
Hep emekten taraf olsun.
Cesurca barışı savunsun.
Her türlü ayrımcılığa, ötekileştirmeye karşı
eşitliği dile getirsin.
Öyle bir mecra hayal ettik ki
hepimizi bir araya toplasın.
Dayanışma yaşatsın.
Duymayan kalmasın.
Sosyal Hak TV yayın hayatına başlıyor.
Yayın hayatına başlıyor.
Başlıyor.
Yayın hayatına başlıyor.
Sosyal Hak TV
yayın hayatına başlıyor.
Sosyal Hak TV yayın hayatına başlıyor.
Sosyal Hak TV
yayın hayatına başlıyor.
Sosyal Hak TV yayın hayatına başlıyor.
Yayın hayatına başlıyor.
Sosyal Hak TV yayın hayatına başlıyor.